Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk başarıları büyük ölçüde özellikle de seçkin Yeniçerilerden oluşan güçlü ordusuna dayanıyordu. 14. yüzyılda kurulan Yeniçeriler, imparatorluğun genişlemesi için çok önemli olan disiplinli ve güçlü bir güce dönüştü. Mütevazı başlangıçları Hristiyan köle askerleri olarak başladı ve Osmanlı toplumunda baskın bir güç haline geldiler. Sadakatleri ve savaş becerileri onları vazgeçilmez kıldı. Ancak artan güçleri yolsuzluğa ve sonunda yıkıma yol açtı. Yeniçerilerin öyküsü, ihtişam ve trajedinin öyküsüdür ve imparatorluğun ve askeri kurumların dinamiklerine dair fikir verir. Yeniçeriler, Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri ve siyasi yapısında derin izler bıraktı. Zamanla sadece savaş alanında değil, aynı zamanda saray entrikalarında da etkili oldular. Bu seçkin birlikler, Osmanlı sultanlarının en güvenilir koruyucuları olarak biliniyordu. Ancak güçlerinin zirvesinde kendi çıkarları için hareket etmeye başladılar ve bu da imparatorluğun iç işlerinde büyük karışıklıklara yol açtı. Yeniçeriler, sadık bir ordu oluşturmak için devşirme sistemini kuran Sultan I. Murat döneminde ortaya çıktı. Bu sistem, Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri gücünü artırmak ve sadık bir ordu oluşturmak amacıyla geliştirilmişti. Fethedilen topraklardan gelen genç Hristiyan erkek çocuklar askere alındı, İslam'a geçildi ve sıkı bir şekilde eğitildi. Bu çocuklar, Osmanlı İmparatorluğu'nun farklı bölgelerinden toplanarak merkezi bir eğitim sistemine tabi tutuldu. Türk geleneklerini ve askeri becerilerini öğrendiler ve disiplinli ve sadık bir piyade birliği oluşturdular. Eğitimleri sadece askeri becerilerle sınırlı kalmayıp, aynı zamanda Osmanlı kültürünü ve değerlerini de içermekteydi. Başlangıçta tüfek ve kılıçlarla silahlanan eğitimleri, disiplini ve kardeşliği vurguladı. Bu eğitimler, onların savaş alanında etkili ve güvenilir birer asker olmalarını sağladı. Cesaretlerini kanıtladıkça Yeniçeriler, Osmanlı ordusunda seçkin bir güç haline geldi. Savaş meydanlarında gösterdikleri başarılar, onların itibarını ve önemini artırdı. İtibarları arttı ve imparatorluğun askeri başarılarında çok önemli bir rol oynadılar. Osmanlı İmparatorluğu'nun genişlemesinde ve güçlenmesinde kritik bir etken oldular. Yeniçerilerin askere alınan çocuklardan seçkin savaşçılara yükselişi, sıkı eğitimlerinin ve sadakatlerinin bir kanıtıdır. Bu süreç, Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri ve kültürel yapısının önemli bir parçasını oluşturdu.
Yeniçerilerin olağanüstü askeri hüneri onları öne çıkardı. Osmanlı İmparatorluğu'nun genişlemesine öncülük ettiler ve korkunç bir üne kavuştular. Savaş alanının ötesinde padişahı ve hükümeti etkileyen güçlü bir siyasi güç haline geldiler. Onların desteği istikrar için çok önemliydi ve ayrıcalıklar ve zenginlik elde etmek için güçlerini kullandılar. Birçok vergiden muaf tutuldular, özerkliğin ve önemli etkinin tadını çıkardılar. Bu askeri güç ve siyasi nüfuz birleşimi Osmanlı İmparatorluğu'nu yüzyıllar boyunca şekillendirdi. Yeniçerilerin etkisi savaş alanının ötesine de uzanarak onları Osmanlı siyasetinde zorlu bir güç haline getirdi. Onlar sadece savaşçılar değil, aynı zamanda devletin önemli bir parçasıydılar. Yeniçeriler, Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri ve siyasi yapısının temel taşlarından biri olarak kabul edildi. Onların varlığı, imparatorluğun gücünü ve istikrarını korumada kritik bir rol oynadı. Bu nedenle Yeniçerilerin etkisi Osmanlı tarihinin ayrılmaz bir parçası olarak kalmaya devam ediyor. Yeniçerilerin ilk disiplini, ayrıcalıkları arttıkça lükse ve yolsuzluğa yol açtı. Devşirme sistemi bozuldu ve adam kayırmacılık saflarını zayıflattı. Askeri modernleşmeye karşı direniş, Avrupalı ordular karşısında geride kalmalarına yol açtı. Yerleşik çıkarları ve ayrıcalıklarını kaybetme korkuları durgunluğa yol açtı. Bir zamanlar güçlü olan Yeniçeriler, savaş alanında giderek etkisiz hale geldi. Düşüşleri rehavet, yolsuzluk ve değişime karşı dirençle damgasını vurdu. Yeniçerilerin artan gücü, padişahın otoritesine meydan okuyan isyanlara yol açtı. 1622'deki gibi önemli isyanlar, kan dökülmesine ve istikrarsızlığa yol açtı. II. Osman'ın öldürülmesi, şiddet kullanma isteklerini ortaya koydu. Bu isyanlar imparatorluğu zayıflattı ve düşmanlarını cesaretlendirdi. Yeniçerilerin yolsuzluğu ve etkisizliği ortaya çıktı. Bir zamanlar devletin koruyucuları olanlar bir yükümlülüğe dönüştü. 19. yüzyılın başlarında Osmanlı İmparatorluğu gerileme içindeydi ve Yeniçeriler çürümesini simgeliyordu. II. Mahmut 1808'de tahta çıktı ve reform ihtiyacını fark etti. Orduyu modernize etmeyi ve Yeniçerilerin gücünü azaltmayı hedefliyordu. Mahmut, merkezi hükümeti güçlendirerek reformları ihtiyatlı bir şekilde uyguladı.
Avrupa örneklerine göre eğitilmiş ve donatılmış yeni, modern bir ordu kurdu. İdari reformlar gücü merkezileştirdi ve bürokrasiyi düzene soktu. Direnişe rağmen Mahmud'un reformları modernleşmenin zeminini hazırladı. 1826'da II. Mahmud ile Yeniçeriler arasındaki gerilimler Vakayı Hayriye ile sonuçlandı. Mahmud, yeni ordusu olan Asakiri Mansure-i Muhammediye'yi askeri yapıya dahil etti. Yeniçeriler ayaklandı ancak şiddetli direniş ve top ateşiyle karşılaştı. Vakayı Hayriye, Mahmud için kesin bir zaferi ve Yeniçeri Ocağı'nın yıkımını işaret ediyordu. Binlerce Yeniçeri öldürüldü veya idam edildi ve kışlaları yıkıldı. Ayrıcalıkları ellerinden alındı ve isimleri karalandı. Yeniçeriler dönemi aniden ve şiddetli bir şekilde sona erdi. Yeniçerilerin yok edilmesi, Osmanlı tarihinde bir dönemin sonunu işaret ediyordu. Onların ortadan kaldırılması, I. Mahmud'un modernleşme reformlarını uygulamasına olanak sağladı. Orduyu yeniden düzenledi, yeni teknolojiler tanıttı ve hükümeti yeniden yapılandırdı. Ancak imparatorluk hala ekonomik durgunluk ve dış tehditler de dahil olmak üzere önemli zorluklarla karşı karşıyaydı. Yeniçerilerin bıraktığı güç boşluğu yeni gruplar tarafından dolduruldu. Bu zorluklara rağmen Mahmud'un başlattığı reformların kalıcı bir etkisi oldu. Yeniçerilerin sonu, padişahın geleneğe meydan okuma ve reformu sürdürme isteğini gösterdi. Yeniçerilerin mirası, hem başarılar hem de başarısızlıklarla işaretlenmiş karmaşık bir mirastır. Osmanlı İmparatorluğu'nun genişlemesinde ve Altın Çağı'nda çok önemli bir rol oynadılar. Askeri hünerleri ve sadakatleri imparatorluğun başarısında etkili oldu. Ancak değişime karşı dirençleri ve yolsuzlukları imparatorluğun gerilemesine katkıda bulundu. Hikayeleri, kontrolsüz gücün tehlikeleri hakkında uyarıcı bir hikaye görevi görüyor. Yeniçeriler hem askeri başarılarından hem de imparatorluğun çöküşündeki rollerinden dolayı hatırlanıyor. Mirasları, güç ve uyum sağlama yeteneği hakkında değerli dersler sunarak büyülemeye ve ilham vermeye devam ediyor. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın.